Selamlar. Ee, şu anda inanılmaz bir güneş var. Ben kendimi göremiyorum. Umarım siz beni net görebiliyorsunuzdur. Şimdi ben makyajımı yaptım. Allık uygulayacaktım. Sizlere de göstermek istedim. Çünkü e, Newwell'de net yüzde elli indirim varmış tüm ürünlerinde. E, bu allıkları size defalarca paylaşmıştım zaten. Böyle terakota allıklar. E, birincisi yüz kırk üç, diğeri de yüz kırk iki numara. Bugün ben yüz kırk ikiyi kullanacağım. E, bunları ben çok seviyorum. Böyle bunu uyguladığım zaman ekstra bir aydınlatıcı kullanmama da gerek kalmıyor. Çünkü çok doğal, çok güzel bir ışıltı da veriyor. Rengi falan da çok e, güzel. Ben çok beğeniyorum. Şu şekilde ben buralarıma, burnumun üzerine şöyle uyguluyorum. Böyle bir bronzluk veriyor. Bayağı seviyorum ben bunu. Kalıcılığı da çok güzel. Ve en sevdiğim özelliklerinden biri, fırçayı böyle bıraktığınızda direkt böyle bam diye yapışmıyor kesinlikle. İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Yavaş yavaş böyle arttırabiliyorsunuz. Ben gerçekten çok beğenerek kullanıyorum bunu. E, ihtiyacı olanlar varsa, yani bu fiyata gerçekten e, alınabilecek güzel bir allık. E, ben buraya linkini bırakıyorum. Newwell'in diğer ürünlerine de bakabilirsiniz. Dediğim gibi net yüzde elli indirim varmış. E, buradan duyurmuş olayım.